Çelik konstrüksiyon ev. Çelik konstrüksiyon ev, yapılardaki tüm sistemlerin çelik malzemeden kullanıldığı sistemlerdir. Çelik konstrüksiyon tercih edilme nedeni, binanın bulunduğu bölgenin deprem olasılığı içinde olması, binanın çok katlı olması ve elde edilmek istenen sağlamlıktır. Çelik inşa edilen yapılarda kolon, kiriş gibi kısımların tamamı çelik malzeme kullanılır. Çelik konstrüksiyon ev kullanmanın faydaları nelerdir? Çelik konstrüksiyon evler gün geçtikçe daha çok tercih edilmektedir. Bu tercihte ülkemizin deprem bölgesi olmasının ve çok katlı binaların artışının etkisi oldukça fazladır. Çelik konstrüksiyon yapıların sağladığı pek çok fayda bulunmaktadır. Bu faydalar şunlardır. 1. Çelik malzeme dayanıklı bir malzemedir. Çürüme, aşınma, paslanma gibi özellikleri yoktur. Bu nedenle kullanımı uzun ömürlüdür. 2. Çelik malzeme döşenirken hava koşullarının olumsuz etkisi, yağmur, dolu, kar gibi malzemeyi etkilemez. İnşası kolaydır. 3. Çelik malzemelerin nakliyesi, kurulumu ve montajı çok kolaydır. 4. Diğer sistemlere göre daha az alanda çelik kullanımı gerektiği için maliyeti de daha düşük olmaktadır. Çelik malzemeyle inşa edilen binalarda kolon ve kiriş sayısı daha azdır. 5. Hafif olduğu için depreme en dayanıklı yapı malzemesidir. 6. İnşası oldukça kolay ve hızlı olmaktadır. Binanın tamamlanma süresi çok daha kısa süreceği için zaman tasarrufu da sağlamaktadır. 7. Geri dönüştürülebilir bir malzemedir. Yapıdan söküldüğünde başka yerde kullanılabilir. Bu nedenle çevre sağlığı için de faydalı bir malzemedir. 8. Çelik konstrüksiyon evler taşınabilir yapılardır. Evin yerinden alınarak başka bir yere nakliyesi mümkündür. 9. Çelik malzeme olarak yalıtım özelliğine sahip olduğu için yapıya ayrıca izolasyon uygulanmasına gerek kalmaz. Bu özelliğiyle soğuk ve sıcak hava bina içerisinde korunmuş olur. Çelik konstrüksiyon ev nasıl yapılır? Çelik konstrüksiyon uygulaması için yapı ve zemin incelemesi yapıldıktan sonra oluşturulan proje ışığında uygulamaya başlanır. Çelik aksamların eve montesi için vinç tarzı makineler kullanılmaktadır. Vinç aracılığıyla belirlenen yerlere çelik yerleştirmesi yapıldıktan sonra vidalama işlemi yapılır ve işlem tamamlanmış olur. Çelik konstrüksiyon ev maliyeti nedir? Çelik konstrüksiyon sistemleri, diğer uygulamalara göre daha hesaplı uygulamalardır. Çelik döşeme için metrekare başına ortalama 900 ile 1500 lira maliyet çıkmaktadır.